Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bu sabah hadis-i şeriflere bakarken böyle gözüme ilişti. Hadis-i şerif çok açık. Şöyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. La yu'minu ahadukum. Hiçbiriniz iman etmiş sayılmazsınız. Ne zamana kadar? Hatta yekune hevahu tebe'an lima ci'tu bihi. Ne zamana kadar iman etmiş sayılmazsınız? Tüm heva ve isteğinizi benim getirdiğim dine tabi kılmadığınız sürece iman etmiş sayılmazsınız. Ne kadar kısa ama ne kadar öz ve belki de hakkında cilt cilt kitaplar yazılabilecek bir imani hadis-i şerif. <clears throat> Ta ki benim getirdiklerime tüm heva ve hevesini tabi etmeden iman etmiş sayılmazsın diyor Resulullah Aleyhisselam. Heva ve hevesten kastı burada nedir? Sevgi ve meyletmek, sevmek. Getirdikleri ne Resulullah Aleyhisselam'ın? Getirdiklerime diyor. Tabi etmediğin sürece. Efendimiz ne getirdi? Şeriat-ı mutahhara. Tertemiz bir şeriat getirdi bize. Tertemiz bir anayasa getirdi. Bütün heva ve hevesini benim getirdiğim şeriata uydurmazsan, denk getirmezsen, tabi kılmazsan iman etmiş sayılmazsın. O yüzden Allah'ın dini, emirleri, yasakları her ne varsa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi her ne varsa, madde madde saymıyorum vakit almasın diye. Bunların hepsini sevmezsen uygulayamayabilirsin. Bak, hepsini uygulayamayabilirsin. Kuşluk namazı kılmaya gücün yetmeyebilir. Teheccüde gücün yetmeyebilir benim gibi. Efendim, şer'i kaidelerin hepsini bilemeyebilirsin, şeriat kaidelerini. Ama hepsini sevmezsen, heva ve hevesini, nefsini buna tabi kılmazsan, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabi kılmazsan mümin olamazsın diyor Resulullah Aleyhisselam. Bazı ulema buyuruyor ki gerçekten iman sayılmaz diyor. Bazı ulema da diyor ki kamil iman sayılmaz. Bunu bazı alimler ayırmış. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın şeriatine sevmeyen, itiraz eden, beğenmeyen kafir olur diye akaid kitaplarımız yazıyor. Efendim kafir diyemezsin. Ya ben demiyorum zaten. Kur'an söylüyor sana kafir diye. Şunu da unutmayın. Kafire kafir dememek küfürdür. Bir mümin kafire kafir demiyorsa, korkuyorsa, çekiniyorsa onun imanı elinden gider. Korkmayacaksın ya. Müslümana Müslüman, kafire kafir. Yani kafir kelimesinden çok rahatsız oluyorsan İslam'a uy birader. Allah Allah. İslam'a uy. Kafir kime denir? Kur'an'da belli.
Hem Müslümanım deyip hem gavurca yaşayacaksın. Hem Müslümanım deyip şeriata düşmanlık edeceksin. Hem Müslümanım deyip Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına düşman olacaksın. Ondan sonra bana kafir diyemezsin diyeceksin. Yok ya. Niye çıktım ben buraya o zaman? Beni başkasıyla karıştırmayın. Ben size buraya çıkıp kıssalar anlatmak, kardeş olun güzellemeleri yapmak için yokum. Ben İslam'ın tam ahkamını anlatmak için buradayım. Tıraşlamadan anlatıyorum, anlatacağım. Boynumun borcu o benim. Kafire kafir diyeceğim, küfre küfür diyeceğim, Müslümana Müslüman diyeceğim, İslam'a İslam diyeceğim. İşte açık. Efendimizin getirdiklerine tabi olmadığın sürece hem de sevgiyle, muhabbetle tabi olmak zorundasın. Kerhen değil. Kerhen değil. Allah bizi hakiki iman derecesine ilhak eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bu sabah hadis-i şeriflere bakarken böyle gözüme ilişti. Hadis-i şerif çok açık. Şöyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. La yu'minu ahadukum. Hiçbiriniz iman etmiş sayılmazsınız. Ne zamana kadar? Hatta yekune hevahu tebe'an lima ci'tu bihi. Ne zamana kadar iman etmiş sayılmazsınız? Tüm heva ve isteğinizi benim getirdiğim dine tabi kılmadığınız sürece iman etmiş sayılmazsınız. Ne kadar kısa ama ne kadar öz ve belki de hakkında cilt cilt kitaplar yazılabilecek bir imani hadis-i şerif. <clears throat> Ta ki benim getirdiklerime tüm heva ve hevesini tabi etmeden iman etmiş sayılmazsın diyor Resulullah Aleyhisselam. Heva ve hevesten kastı burada nedir? Sevgi ve meyletmek, sevmek. Getirdikleri ne Resulullah Aleyhisselam'ın? Getirdiklerime diyor. Tabi etmediğin sürece. Efendimiz ne getirdi? Şeriat-ı mutahhara. Tertemiz bir şeriat getirdi bize. Tertemiz bir anayasa getirdi. Bütün heva ve hevesini benim getirdiğim şeriata uydurmazsan, denk getirmezsen, tabi kılmazsan iman etmiş sayılmazsın. O yüzden Allah'ın dini, emirleri, yasakları her ne varsa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi her ne varsa, madde madde saymıyorum vakit almasın diye. Bunların hepsini sevmezsen uygulayamayabilirsin. Bak, hepsini uygulayamayabilirsin. Kuşluk namazı kılmaya gücün yetmeyebilir. Teheccüde gücün yetmeyebilir benim gibi.
Efendim şer'i kaidelerin hepsini bilemeyebilirsin, şeriat kaidelerini. Ama hepsini sevmezsen, heva ve hevesini, nefsini buna tabi kılmazsan, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabi kılmazsan mümin olamazsın diyor Resulullah Aleyhisselam. Bazı ulema buyuruyor ki gerçekten iman sayılmaz diyor. Bazı ulema da diyor ki kamil iman sayılmaz. Bunu bazı alimler ayırmış. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın şeriatine sevmeyen, itiraz eden, beğenmeyen kafir olur diye akaid kitaplarımız yazıyor. Efendim kafir diyemezsin. Ya ben demiyorum zaten. Kur'an söylüyor sana kafir diye. Şunu da unutmayın. Kafire kafir dememek küfürdür. Bir mümin kafire kafir demiyorsa, korkuyorsa, çekiniyorsa onun imanı elinden gider. Korkmayacaksın ya. Müslümana Müslüman, kafire kafir. Yani kafir kelimesinden çok rahatsız oluyorsan İslam'a uy birader. Allah Allah. İslam'a uy. Kafir kime denir? Kur'an'da belli. Hem Müslümanım deyip hem gavurca yaşayacaksın. Hem Müslümanım deyip şeriata düşmanlık edeceksin. Hem Müslümanım deyip Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına düşman olacaksın. Ondan sonra bana kafir diyemezsin diyeceksin. Yok ya. Niye çıktım ben buraya o zaman? Beni başkasıyla karıştırmayın. Ben size buraya çıkıp kıssalar anlatmak, kardeş olun güzellemeleri yapmak için yokum. Ben İslam'ın tam ahkamını anlatmak için buradayım. Tıraşlamadan anlatıyorum, anlatacağım. Boynumun borcu o benim. Kafire kafir diyeceğim, küfre küfür diyeceğim, Müslümana Müslüman diyeceğim, İslam'a İslam diyeceğim. İşte açık. Efendimizin getirdiklerine tabi olmadığın sürece hem de sevgiyle, muhabbetle tabi olmak zorundasın. Kerhen değil. Kerhen değil. Allah bizi hakiki iman derecesine ilhak eylesin.